Türkiye'ye getirilen Çin aşısını uygulayan gönüllü sağlık çalışanlarında antikor oluştuğu uzmanlar bu aşıyla koronavirüsün Türkiye gündeminden iki bin yirmi ile birlikte çıkacağını belirtiyor.
Merakla beklediğimiz, heyecanla beklediğimiz aşılar da artık birebir gündemimize girdi. Ülkemizde de ve Diyarbakır'da da Dicle Üniversitesi olarak Çin aşısı olarak bilinen Sinovac firmasının CoronaVac aşısını bizler de sağlık gönüllüleri üzerinde faz üç çalışmasında denemeye başladık. Ve bununla ilgili olarak seksene yakın gönüllü de denemelerimiz oldu. Ee, yan etki profiline baktığımızda herhangi bir ciddi yan etki görmemekle birlikte orta düzeyde bir yan etkiye de rastlamadık. Ee, ve çalışmamızda e, tarama sonrası on dört gün arayla iki doz şeklinde aşılar yapıldı. Tabii bu çift kör plasebo kontrollü bir çalışma. Yani kişi de e, hekim olarak biz de aşı mı alıyor yoksa e, plasebo dediğimiz aşı olmayan bir flakonu mu alıyor onu bilmiyoruz. Fakat iki tane sağlık çalışanımız münferit olarak kendileri aşıdan on dört gün sonra antikorlarına baktılar ve antikorlarının da pozitif olduğunu gördük. Bu çok sevindirici bir olay. Yani en azından aşının etkin olduğu noktasında e, e, gördüğümüz gerçek yaşam verisi olarak e, bunu da e, geçenlerde paylaşmıştık. Tabii ki e, aşılarla ilgili olarak e, yüz yirmi civarında aşı çalışması var şu an dünyada ve dün de haberlerde izlemişsinizdir. Pfizer-BioNTech'in aşısı da F D A ve Avrupa onayı için başvuruda bulundu ve yüzde doksan oranında etkin olduğu şeklinde haberler var. Demek ki aşıların yüzde seksen beş doksan aralığında etkinliği varsa aslında pandeminin de iki bin yirmi ile birlikte artık sonuna geldik diyebiliriz. Burada pandemi mutlaka devam edecektir ama önemli olan gündemimizden düşmesidir. Zincirin kırılmasıyla birlikte zaten vaka sayılarındaki ciddi artışlar ve aşılamayla birlikte e, bu durumda bağışıklık e, oranı her geçen gün artacaktır ve iki bin yirmi birde de e, Covid on dokuz pandemisi artık gündemimizden düşecektir diye bekliyoruz.
Evet Hasan bu. Öncelikle kardeşim diyebilirim. Ee, daha önce
Niye oraya
Ha, bir de hocam e, antibiyotiklerin Bir diyaresi de olmuş ona bağlı. Kısa süreli olmuş geçmiş. Ben arkadaşlar enterososun vermeyi.
Bu alanda ekstraksiyonu alınıyor. Ekstraksiyon işlemi için arkadaşımız önce gelen barkodları numaralandırıyor. Paketler yapıldıktan sonra küçük Eppendorf'ları alıyoruz. A sırasından H sırasına kadar hangi örneğin geldiğini biliyoruz. Bunları bu şekilde ekliyoruz.
Tamam. Şimdi bir de burnunuzdan örnek alacağım. Kafanızı yukarıya kaldırın. Sakın geri çekmeyin. Sakin olun. Çekmeyin. Tamam. Çok güzel. Geçmiş olsun.